Evet. Üçüncü testin ilk sorusu. Anne, baba ve üç çocuk varmış. Düz bir sıraya yan yana sıralanacaklardır diyor. Kaç sıralamada anne ile baba arasında en çok iki kişi vardır? Anne ile babanın arasında en fazla iki tane çocuk olacak. Şimdi uzun yoldan yapacak olsak anne ile babanın arasına iki çocuk veya anne ile babanın arasına üç, en fazla iki pardon bir çocuk veya anne ile babanın arasında hiç kimse olmayacak. üç seferde. Ama şöyle düşünelim kısa yoldan tüm durumdan ne yapsam ben? En az iki diyor, anne ile babanın arasına üç tane çocuğun sıralanmasını tüm durumdan anne ile babanın arasına üç tane çocuğun sıralamasını çıkartırsam en az iki tane sıralanmış olur. Şey, en fazla iki tane. Dedi bize e, en fazla iki kişi olur diyor. Üçünü çıkartırsam üçlüyü en fazla iki olmuş olur. Tüm durum bir, iki, üç, dört, beş. beş kişi yan yana beş faktöriyel şekilde sıralanır. Bunları yan yana sıralıyoruz. Eksi anne ile baba burada. Bunlar sabit dersek ne olacak? üç kişi kendi aralarında sıralanacak. Bir de ne var? Anne ile babanın kendi aralarında yer değişmesi var. İki durum. iki, iki ile çarpacağız. beş faktöriyel yüz yirmi. iki kere altı on iki yapar. Ne olur? yüz sekiz kalmış olur. Yani E şıkkı. Anne ile baba arasına en fazla iki kişi diyor. iki kişi, bir kişi, hiç kişi olmaktansa tüm durumdan üçün olmasını çıkarttık. Doğru cevaba ulaştık.